Evet arkadaşlar. Şimdi bu denize gidecek çünkü köpek balıkları denizde yaşar, değil değilim o kadar. Ballerina Cappuccina ateşte yanmalı çünkü kahveler sıcak olmalı olduğu için. Ne oluyor kanka, ne oluyor, kaybettin. İkinci kez deniyoruz. Tamam. Oo, çok iyi oldu. Tamam, şimdi şunu kime vereceğiz? Yanlış oldu. Tam bu son deneme. Şimdi bu şuraya, şu şuraya. Bu da buraya. Lan ben az önce. Ha, yanlış. Du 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 du. Evet, kazan.